Selam Helal Et Ürünleri Gurbetten Sıla'yı sunar.
Bülbüller nazda, güller niyazda, bülbüller nazda, güller niyazda, söyle namazda elhamdülillah, söyle namazda elhamdülillah. Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Der ki her nefes elhamdülillah. Der ki her nefes elhamdülillah. Dilimde Kur'an, virdim her zaman. Dilimde Kur'an, virdim her zaman. Tesbihim her an elhamdülillah. Tesbihim her an elhamdülillah.
Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Koşuşur herkes, duyulur bir ses. Der ki her nefes elhamdülillah. Der ki her nefes elhamdülillah. Her nefes elhamdülillah. Biz hem elhamdülillah diyelim hem bismillah diyelim. Bu beşinci programımızda besmeleyle açmış olalım. Hem hamd hem de besmeleyle. Hepinizi Kanal Avrupa stüdyolarından dünyanın dört bir yanında şu anda bizleri izlemekte olan değerli gönül dostlarını canı gönülden selamlıyoruz. Bugün çok değerli konuklarımız var yine, birbirinden değerli kardeşlerim var. Hamburg Tasavvuf Müzik, Musiki Topluluğu, ee, biraz sonra değerli şefimiz Turan Vurgun hocamızla da güzel bir sohbetimiz olacak. Ama bugün sohbetten ziyade müzik olacak, ilahi olacak. Güzel tasavvuf ilahilerimiz olacak. Bizden de birkaç tane katkı olacak ama bugün ağırlık buradaki değerli kardeşlerimin. Bizler sizlere bir telefon kadar yakınız, bir mail kadar uzağız. E, mail adreslerimiz ve telefon numaramız aşağıda geçecek. Bizde başka numara bulamayacaksınız o numaralardan, o adreslerden hariç. Bize mail atarsanız burada maillerinizi, e, telefonla ararsanız programa söyleyeceğiniz, ileteceğiniz selamlarınızı alırız. Bu bizim programımız, benim sunduğum acizane ama bizim programımız, hepimizin beraber e, ortak şekilde paylaşacağı bir program. Bekliyoruz. Numaralarımızı görüyorsunuz. Numaralar bugün biraz daha sıklıkla yansıyacak. Her programdan sonra bu yönde eleştiri alıyoruz. Bugün eleştirilere inşallah e, numaraları devamlı yansıtarak cevap vermiş olacağız. Ben Turan Hocama hoş geldin diyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle Turan Hocam'ın şahsında bütün değerli abim, Nevzat abim, e, Şenel kardeşim, Aziz kardeşime, Necati kardeşime, Mehmet kardeşime, bugün Murat kardeşim, Selahattin kardeşime de hoş geldin diyorum. Ayrıca Mustafa abimiz de biraz sonra aramızda olacak.